Nava Gaming'den herkese merhaba, ben Ensebas ve bu videoda size StreetLights plugin'i tanıtacağım. E, bu plugin'i bence R P G, modern R P G serverlarda kullanırsanız çok güzel bir efekt olacaktır diye düşünüyorum. Plugin Redstone lamp'ı her akşam otomatik olarak yakmakta. Tabii kendi belirlediğiniz, e, lampları yakmakta sadece. E, şimdi hemen plugin'i kuralım ve denemeye başlayalım. Plugin'i plugin klasörün içine atıyoruz ve server'ı başlatıyoruz. Evet, harita yükleniyor. Ben de oyunu açayım. Evet. İlk önce bir sokak efekti yaratayım hemen şurada. Süper dört şerit bir otobanımız olmuş olacak. Grafik olsaydı iyiydi bu videoda. Hemen çizgilerimizi yapalım, belli olsun yol. Evet, süper bir yolumuz olmuş oldu. Şimdi sokak lambalarını yerleştirelim. Onu da çipten yapayım. İki tane ışık yapsak yeterli olacaktır. Ee, tamam, bunlar tek olsun. Bir tane de buraya yapalım. Evet, gördüğünüz gibi enfes bir e, yolumuz olmuş oldu. Şimdi bu lambaları nasıl aktif edebileceğinizi göstereceğim. S L yazdığımızda gördüğünüz gibi komutlar geldi. S L create yazdığımız zaman burada, e, hangi ışıkları yakmak istiyorsanız işaretleyin diyor. Evet, sağ tıkladığımızda bu lamba eklendi gördüğünüz gibi. Bunu da ekleyeyim ve şimdi create yazarak tekrardan ekleme işini bitirelim. Şimdi sabah olduğu için tabii, e, akşam olmasını beklemeyeceğim. Night komutuyla gece yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi lambalar yandı. E, bu plugin sayesinde yaktık bu lambaları. Herhangi bir lamba gördüğünüz gibi yanmıyor. Bu pluginden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.